Ama olsun, cidden tanıdığıma konuştuğuma ben çok memnun oldum.
Doğru olanı söylemek daha mantıklı gibi geliyor bana oynamaktansa.
Ah
Böyle bir karar vereceğini hiç düşünmemiştim.
Ben de düşünmemiştim zaten.
Hani keşke rol yapsaydım da tam tersini seçtirebilseydim sana o zaman. Öyle söyleyeyim.
Oy. Oy.
Diyecek başka hiçbir şeyim yok.
Az önceki söylediklerimde de bu arada samimiydim yani, öyle gelmemiş olabilir ama bakıp hani gördükten sonra okey dedim falan diye. Onlar da real'dı yani, rol değil.
Ağlayayım mı?
<laughs> Yani tüm söylediklerimde samimi söyledim.
Ses kaydı at da geceleri dinleyeyim.
Aynen kanka.
Oo. Kanka! Aa kanka dedi.
<laughs> Oldu mu lan böyle bir şey gerçekten?
Sen saf değilsin, sen bizi yiyorsun burada.
Ben sizi yemiyorum. Yani salak değilim en azından, öyle söyleyeyim.
Ben al git demek istemiyorum. O onun bileceği şey. Bilmiyorum,
Ama bir dungeon'a girelim diyorsun ha.
Bir dungeon'ımız var. O beni finale götürse de var, götürmese de var.
Götürmese yok, öyle bir şey yok. Gitmesini istediği isim Zelal oluyor.
Gerçekten erkek arkadaşın yok mu?
Var.
Belli.
Benim tek düşündüğüm şey aşk, aşk.
Ve gitmesini istediği isim Sinan oluyor.
Ah be, ah be Sinoş'um.
Öğrenebileceğim.
Yalan sen, yalan bırak.
Ben kendi elimle işledim. Herhangi bir şekilde baskı değil.
Buraya kadar geldiğime şaşırdım. Beklemiyordum.
Yastıkla değil ama pillow talk'la etkilerim yani.
Neyle etkilersin kız? Aramızdan ayrılan isim, Şükrü'nün son ikiye bırakmadığı isim Cansu oluyor.
Ben yayın başında bir soru sormuştum. Önceki yaşadığım ilişkilerdeki hayal kırıklıklarını sonraki ilişkine taşır mısın diye. Hayır demişti ama şu an görüyorum ki evet.
Ne yapabilirim ki yani?
Sadece aşk demişti yani.
Sordum, en başında sordum.
En başında da sordu. Özellikle sordu.
Bir kere de biz birini üzmüş olalım. Hep bizi mi üzecekler be Çağrı?
Olsun.
Buket ve Seda arkadaşlarımızla bu iki arkadaşımızdan Seda'yı gönderdim. Ve finale kalan isim Buket oldu.
Buket host çıktı değil mi?
Aynen.
Evet abi.
Buraya gelip de host deyip beni kandırdıysa ve gerçekten love dediğine inanarak getirdim. Saygı duyuyorum zekasına, bu sefer ben ona yürürüm.
Sen neden sürekli bizim aramızı bozmaya çalışıyorsun en başından beri?
Finalde Buket Şükrü'ye. Finalde Buket Şükrü'ye.
Ya bir insan evladının bu hayatta en çok komiğine giden şey düşmek ve detone olamaz ya. Ben neden buna bu kadar çok gülüyorum ya?
Evet, ama komik abi. Çok komik çünkü.
Arkadaşlar, kız love dediyse gerçekten Şükrü'den hoşlanıyor oluyor.
Demedi.
Host dediyse ya iki tane seçenek var.
Ha.
Ya love diyorsun ya host diyorsun. Hani şey gibi, çay içmek istiyorum ya da çay içmek istemiyorum gibi. Love derse Şükrü'den hoşlanıyor oluyor. Love demezse, host derse Şükrü'den host almak istiyor sadece. Anladın mı? Yayını bitirirken Şükrü ona hostlasın istiyor. O kadar. Yani muhabbet.
Yo öyle de ya şöyle diyebiliyorum. Şu anki yayını ona hostluyorlar. Yani 40K falan.
Tamam işte. Tamam, aynı şey yani, anladın mı?
Yani aynen. Aynen aşağı.
Ah be Şükrü be.
Kosmo.
İyisin. Host demiş. Host demiş.
<laughs> Aga be.
Sen ne diyorsun?
Abi bir şey söyleyeceğim. Bu arada kıza gerçekten helal olsun. Bak gerçekten helal olsun.
+1.
Yayın dünyasında hani benim gerçekten zekasına en çok saygı duyduğum adam olabilir Şükrü. Gerçekten çok saygı duyuyorum zekasına ve insan zeka derken bu arada hani çok zeki anlamında değil. Çok zeki ama aynı zamanda insan sarraflığı, insan tanıma anlamındaki zekasına çok saygı duyuyorum Şükrü'nün. Ve burayı okuyamaması Şükrü'nün beni çok şaşırttı. Gerçekten çok şaşırttı. Çünkü Vampir Köylü olsun, efendime söyleyeyim Town of Salem olsun, Secret Hitler olsun, bunların hepsi insan sarraflığı üzerine roleplay oyunları. Ve bu oyunlarda Şükrü genellikle çok iyidir. Ve ben Şükrü'nün insan sarraflığına gerek bu oyunlardan gerekse normal bir insan hakkında yaptığı yorumlardan dolayı çok güvenirim. Kıza gerçekten helal olsun. Valla Şükrü'yü bu konuda yani avcıyı avlamak zordur. Anladın mı? Avcıyı avlamış yani.
Ya. Sen ne diyorsun?
Finale birini çıkarttıysam büyük ihtimal onun love dediğine güvenerek çıkartacağım.
Ben hayatta hep challenge'ları çok sevdim.
Host çıktığı için bir tık üzüldüm.
Bir dungeon'ımız var. O finale götürse de var, götürmese.
Ağlıyorum.
Bize bunu nasıl yaptın ya Buket?
Oyunu kuralına göre oynadım.
Demek ki oyun böyle oynanmalı ha Şükrü. Hayat da bazen bir oyun mu acaba?
Allah ne bileyim Çağrı, şimdi insan üzülüyor be.
Aga be, üzmeyin lan Şuko'mu.
Aga be.
Üzmeyin lan Şuko'mu.
Bir ses kaydı gelmiş.
Şükrü balonu patladı.
Bu ne ya?
Lalüşe. Lalüşe.
Kemal mi o?
Evet Kemal.
Al işte benim böyle arkadaşlarım var, ne yapabilirim?
Abi bir dahaki konuk Muti, ne diyorsun buna?
Hayırlı uğurlu olsun bakalım. Keyifli bir bölüm olur muhtemelen. Mustafa <laughs> sever böyle şeyleri.
Evet. Bir de işte şey, birazcık demlenip gitme sözü verdi de Muti bir de.
Aha. Yapmayın.
Ne zaman verdi bu sözü?
Yapmayın.
Çağrı'nın yayınına konuk